LGS sınavı için Fen Bilimleri dersinde sınav tadında bir soru çözüyoruz. Hazırsanız başlayalım. And Dağları'nın doğası sinek kuşlarının yaşaması için pek çok bakımda idealdir. Bölgede yırtıcı hayvan sayısının az olması ve çiçeklerin bol miktarda besine sahip olması en önemli faktörlerdir. Sinek kuşları çok küçük kuşlardır. And Dağları'nın binlerce metre yükseğinde gündüzleri sorun olmasa da geceleri çok soğuk olması büyük bir sorundur. Sinek kuşları dondurucu gecelerde vücut sıcaklıklarını düşürerek ve enerji ihtiyacını azaltarak sabaha kadar donuk bir biçimde beklemeleri şaşırtıcı özelliklerindendir. Sabah tekrar canlanarak atalarına kaldıkları yerden devam etmektedirler. Şimdi burada aslında buna göre sinek kuşlarının And Dağları'nın soğuğuyla mücadele ederken gerçekleşen olaylar aşağıdaki ifadelerden hangisiyle açıklanabilir demiş çocuklar. Şimdi buraya baktığımızda bu And Dağları'nda yaşayan sinek kuşlarının tamamında var olan bir özellik mi? Evet. Dolayısıyla bu yaşadığı çevreye uyum göstermek adına mı yaptığı bir durum? Evet. Dolayısıyla bu örneğimizin adı nedir çocuklar? Adaptasyondur. Adaptasyonla ilgili bir şeyler arayacağım şıklarımda. Hadi bakalım. Sinek kuşlarının genlerinde geceleri meydana gelen değişim onların vücut sıcaklıklarının düşmesine neden olmakta. Şimdi genlerinde geceleri meydana gelen değişim dediği zaman buna mutasyon demiş oldu çocuklar. Mutasyon mu bizim örneğimiz? Hayır değil, adaptasyon. Sinek kuşlarının gece gerçekleşen değişimleri genler tarafından kontrol edilir ve nesilden nesile aktarılır. Evet, bir adaptasyon ifadesidir bu. C şıkkına da bakalım. Hava sıcaklığının düşmesi sinek kuşlarında modifikasyona neden olmaktadır. Modifikasyon değildi zaten konuşmuştuk. D şıkkında ise canlıların hayatta kalmak için sahip oldukları özellikleri o bölgede yaşayan tüm canlılarda görülür. Tüm canlılarda görüldüğünden bize zaten bahsetmiyor. Sinek kuşlarından bahsediyor. Dolayısıyla bu şıkkımız yanlış çocuklar. Cevabımız B olacaktır.